Herkese merhaba arkadaşlar, ben Faust. Bugün sizlerle birlikte oyuna yeni eklenen Lokum Fırsat Sandığını inceleyeceğiz. Ee, fırsat sandığını alıp arkadaşlar açacağız ve neler çıkacak merak ediyorum. Hadi arkadaşlar markete geçip fırsat sandığımızı alalım. Ve arkadaşlar Lokum Fırsat Sandığımızın içinde beş adet destansı quantum, beş adet süper quantum, beş adet platin lokum kasası, beş adet platin kasa, beş adet kraliçe kasası ve beş adet şans kasası iki bulunuyor arkadaşlar. Bu fırsat sandığından maksimum dört tane alabiliyoruz. Ben üç tane alacağım ve arkadaşlar sizlerle birlikte şimdi bu seti açacağız. Ve arkadaşlar fırsat sandığımızı aldık. Ee, tam üç tane. Şimdi sizlerle birlikte kasalarla başlayalım. Bakalım bizi neler bekliyor arkadaşlar. Kraliçe kasasıyla başlıyorum. kırk bin Z P çıktı. Bir Gladio kasası çıktı. on bin X P. yirmi beş bin X P geldi arkadaşlar. yirmi beş bin X P daha geldi. Bir Gladio kasası. elli bin X P geldi. yirmi bin X P. Bir Gladio kasası daha geldi. yirmi beş bin Z P geldi. beş bin X P. Bir adet platin A U K A üç destesi geldi arkadaşlar. beş bin X P daha geldi. beş adet desen garantili platin deste geldi. on bin X P geldi. iki bin beş yüz materyal geldi arkadaşlar. Kraliçe kasasını bu şekilde bitirmiş olduk. Şimdi arkadaşlar e, şans kasası ikiye geçiyorum. Bir adet A W P platin koleksiyon destesi geldi arkadaşlar. Bir günlük tar yirmi bir geldi. Bir adet elmas deste geldi. Bir günlük Ç-Tak. Bir günlük hançer. A K kabus süngü geldi. Kraliçe kasası geldi bir tane. Ekstra kasası. Bir günlük M dört geldi. Bir adet desteler kasası geldi. Bir günlük Glock on yedi. Şans kasası. Bir günlük U T S ve son olarak da bir günlük Dragunov geldi arkadaşlar. Ee, şimdi platin kasayla devam edelim. Bir adet platin Çeytak destesi geldi. Yine aynısından geldi arkadaşlar. Desen garantili deste geldi. Sultan garantili deste. Bir adet süper platin deste geldi. Bir adet platin taarruz. Ön eklenti garantili. Platin nişancı destesi. Yine ön eklenti garantili geldi. M dört A bir platin geldi. Bir adet sultan gel-, geldi arkadaşlar. Ve bir adet A W P platin koleksiyon destesi geldi. Devam ediyorum hızlı bir şekilde. Bir adet platin taarruz geldi. Bir adet sultan garantili geldi. Ve bir adet Raptor garantili platin desteğiyle arkadaşlar platin kasaların sonuna geldik. Ve hiç hız kesmeden platin lokum kasasına geçelim arkadaşlar.
beş yüz materyal geldi. Destek kasası. Bir günlük M bir Grant. Sezon marketi kasası geldi. M dört Cehennem süngü. Bir adet X P kasası. Bir adet efsane destek kasası geldi. Süper desen kasası. Bir adet altın deste geldi arkadaşlar. Bir adet köpek balığı desen geldi. Bir adet platin kasa geldi. Bir adet combo kasası. Bir adet el verici süngü geldi. X C R L mekatronik süngü derken platin lokum kasalarının arkadaşlar sonuna geldik. Ee, bugün çok şanslı değildik kasalardan. Ee, bir sürü alt kasa çıktı arkadaşlar. Tabii ki bunları açıp e, sizin vaktinizi çalmayacağım. E, direkt destelere geçiyorum. Destelerden de sadece kuantumları açacağım arkadaşlar. Destansı kuantum susturucu garantili destelerle başlıyorum. Deagle'a Transform Quantum geldi. Gerçekten iyi arkadaşlar. Sige Terminator Quantum geldi. A U G A üçe Terminator geldi arkadaşlar. Efsane bir şey ya. A U G A üçe Terminator Quantum geldi. Devam ediyorum arkadaşlar. Scout'a Quantum Terminator geldi. Yine Sige Quantum Graffiti geldi. L on bir beş A üçe Quantum Terminator geldi arkadaşlar. A K S'ye Quantum Graffiti geldi. D S R bire Transform geldi arkadaşlar Quantum. Sige Aqua geldi. Ya ben her zaman A U G'a bir Transform Quantum istemişimdir ve hiçbir zaman çıkmamıştır. Ve biliyorum ki bugün de çıkmayacak arkadaşlar. Ama devam ediyorum. Umudumuzu hiçbir zaman yitirmeyelim. Scout'a Neon geldi. A K S Aqua geldi. Luger'e Aqua Quantum geldi. M dörde Aqua geldi arkadaşlar. Bu da gerçekten güzel. Devam ediyorum. Hova Type seksen dokuza Neon Quantum geldi. Ve son destansı Quantum destemizi açtık. Luger'e Neon geldi arkadaşlar. Şimdi Süper Quantum susturucu garanti destelere geçiyorum arkadaşlar. Umarım buradan güzel Quantumlar alabiliriz kullandığımız silahlara. Hemen başlıyorum. Kriss Vector'e Truva geldi. Dediğim gibi benim destelerde hiç şansım olmuyor. Scarlet'e Mekatronik geldi. M P yedi Osmanlı geldi. Umarım bugün şanslı bir günümdür ve gerçekten sevdiğim bir silah, güzel bir kuantum alabilirim. X M sekize Truva Quantum geldi. Magnum'a zehir geldi.
M P T'ye kabus geldi ama <laughs> bende vardı ne yazık ki. Hatta hatırlarsınız geçen videolarda çıkmıştı arkadaşlar. O videoyu da şuraya bir yere bırakıyorum. Oradan izleyebilirsiniz ve devam ediyorum. O yüzden pek sevinemiyorum arkadaşlar daha doğrusu. Çünkü var bende. M P yedi Zehir Kuantum geldi. Hız kesmeden devam ediyoruz. Kar doksan sekize Truva geldi arkadaşlar. Bu gerçekten çok iyi ya. Efsane bir şey. Quantum Truva arkadaşlar. Kar doksan sekize gerçekten de çok güzel gözüküyor. Böyle eskimsi bir e, tat veriyor insana. Hani gerçekten güzel arkadaşlar. Bence Kar doksan sekizimize çok yakışacağından eminim. E, ve arkadaşlar hız kesmeden devam ediyoruz. Buna gerçekten çok mutlu oldum. M P yediye Ejder Quantum geldi. Scar S S R'a Quantum Korsan geldi. Ve arkadaşlar devam ediyorum. Son dört tane kaldı. F M Fala Köpek Balığı Quantum geldi. M P dokuza Oyuncak Quantum geldi. Son iki destemiz dostlarım. Tamigan'a zehir geldi. Ve arkadaşlar son desteği açıyorum. M P beşe Osmanlı Quantum geldi. Arkadaşlar fırsat sandığını aldık. Ve bu fırsat sandığının içindeki her şeyi açtık gördüğünüz gibi. Ee, işte çıkanlar arkadaşlar bunlar. Yani ben biraz şanssızdım yani dediğim gibi. Çok güzel şeyler çıkartamadım. Ee, eminim ki siz çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Sizler de eğer alıp açtıysanız lütfen size çıkanları yorumlara yazın. Diğer kardeşlerimizle karşılaştıralım. Kime ne çıkmış bunları bilelim arkadaşlar. Uzun bir süre video atamadım. Çünkü ben çalışıyorum. Bir firmada çalışıyorum. Ben çalıştığım için pek vaktim olmuyor. Ee, akşamları eve biraz geç geliyorum. Ee, ve uyumam gerekiyor. Çünkü ertesi gün tekrar işe gideceğim için. O yüzden bir süre video atamadım. Sizlerden özür diliyorum arkadaşlar. Şimdi çalışmalarımı hızlandırdım ve artık her gün bir video atmaya çalışacağım. Her gün yeni bir içerik sizlere sunacağım arkadaşlar. Ve her zaman çekiliş yapacağım, çekiliş yapacağım diye söylüyorum. Hani belki sizler de abi ne zaman çekiliş yapacaksın? Hani hep sürekli çekiliş yapacağım falan diyorsun ama yapmıyorsun diyebilirsiniz. Arkadaşlar kısa bir zamanda güzel bir çekiliş yapacağım. Ee, bugün belki bu fırsat sandığıyla alakalı bir çekiliş yapamadım. Ve size bunu veremedim. Bu yüzden kusuruma bakmayın. Arkadaşlar önümüzdeki günlerde e, hesap dizme videosu olacak. Bununla alakalı size bilgilendirme yapacağım. Bir kardeşimin hesabını dizeceğim arkadaşlar. E, kendim sıfırdan bir hesap açıp o hesaba belli bir za yükleyip O hesabı dizip yine çekilişle bir kardeşime bu hesabı da vereceğim. Ve arkadaşlar yakın bir zamanda Ağustos kasasının oyuna ekleneceğini düşünüyorum. Bu kasayla ilgili de bir video çekip bu kasadan arkadaşlar şanslı bir kardeşime göndereceğim. Arkadaşlar çekilişleri kaçırmamak için kanalıma abone olup ve bildirimleri açın. Instagram hesabımı da takip edin. Bazı bilgilendirmeleri arkadaşlar oradan yapacağım. Diyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone değilseniz abone olun. E, videoyu beğendiyseniz de like atın. Sizleri gerçekten seviyorum. Hani destek verip vermeyen tüm kardeşlerime buradan e, kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. E, elimden geleni yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. E, fark yaratmaya çalışıyorum. Oyuna ne gelirse, yani oyuna yeni eklenen her şeyi hemen sizlere sunmak için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Çok çalışıyorum. E, hem fiziksel olarak hem de kafa olarak e, inanın çok yoruluyorum. Ama hiç önemli değil. Yeter ki ben sizlere güzel içerikler sunabileyim. Sizleri bazı konularda aydınlatabileyim ve siz değerli kardeşlerime kazandırabileyim. Dostlarım diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.